Oğlum ben gördüm kendi bahçemde ya. Geçen sene ben sana bir şey anlatayım. Geçen sene ben bu muhtarı, bizim köyün muhtarını sık kesmeye çağırdım.
He.
Çok güzel fındık var.
Abi döşe dedim abi. Döşe. Hanım bizden sonra dedi başım belaya sokma dedik. Döşe dedim abi sen. İş bitti.
He.
Hanım tarlaya geldi yukarıdan aşağı. Bu da şimdi kavga çıkmasın dedi.
Dur bir dakika, salma salma Cengiz Bey.
Ben kaçayım dedi. Kıyıdan kıyıdan kaçtı. Hanım sen ne yaptın?
Başkan şöyle gelir misin başkan?
Gördüm abi ondan. Gördüm.
Abi ne güzel fındık var baksana.
Sen ne yaptın böyle dedi hanım.
Şimdi bir dakika.
Vallahi maşallah.
Mustafa Bey.
Vallahi süper fındık.
Bir sene bir kere verebildim ya.
Vallahi süper fındık var sende.
Efendim Adem Bey.
Şimdi arkadaşlar ben daha konuşmayacağım. Mustafa Bey sen konuşabilirsin.
Ben bir şey konuşmama gerek yok ki.
Dal konuşuyor zaten.
Dal konuşuyor.
He?
Dal konuşuyor zaten. Ağaç konuşuyor.
Vallahi böyle fındık olsa benim 10 ton fındık olur.
Evet, bu ne ya sen maşallah. Tarla da güzel abi yani. Şey, ağacın da güzel.
Senin de olacak.
İnşallah abi bana.
Yok yok, o bir kere patlayacak.
Bir dakika. Burası böyle değildi ki Mustafa Bey.
İşte çalışmanın şeyi. Bu kadar olmuyordu.
Evet.
Şu
Vallahi güzel.
Sen bak.
dalı da çeker misin?
Şuna bak.
Mali müşavir.
Abi çekmeye gerek yok.
Şunlara bak.
Sendika başkanı.
Abi çekmeye gerek yok.
Abi sen çek.
Buradan görüyor musun?
Boş ver.
Kör olmak lazım görmem için ya sen.
<laughs> Ya çek abi çek.
Adam belli zaten adam malı.
Yaşlı dal bak arkadaşlar.
Şunu görüyor musun?
Mustafa Bey uç vurumu yaptı.
Burayı görüyor musun?
Mal kendini belli ediyor.
Abi bu ne ya? He?
Ey mübarek.
Baksana.
Maşallah subhanallah ya.
Süper ya vallahi maşallah.
Abi sen bu malı kırmadan alabilirsen çok iyi.
Uğur.
Yok.
Ben burada ağaca el sürmüyorum arkadaşlar.
İyidir abi.
Dibine topluyorsun değil mi?
Dipten topluyorum.
Bakın
He.
Ya bu işte.
arkadaşlar. Yaşlı bir dalımız. Yomra.
Evet.
Bak burada da. Gelin doğumları hep beraber. Bakın izleyin bakın.
Ya ona daha yeni açacak bak görüyor musun?
Ya yeni açıyor da bakın orada. Var mı yok mu?
5. 5. ayın 10'u.
Evet 5. ayın 10'u. Cengiz Bey, muhtar.
Bizim böyle fındık olsa var ya.
Ve yaşlı dal yani bu.
Biz
Böyle fındık olsan 10 ton fındık olsun lan.
vallahi alırım.
Ya bizde yaşlıların bizde atladı yok,
Remzi abi. Muhtar.
Bak yine burada arkadaşlar.
kuşlarında var fındık. Böyle olsa bizde.
Vallahi.
Kıymetli dostlar.
Tamam.
Bak şimdi biz yaşlı dalları kesin diyoruz.
Muhtar gel.
Bakın burada Mustafa Bey hafif hafif yalnız uç vurumu yaptı.
Abi. Abi maşallah.
Şuradaki şeyleri görüyor musun, filizleri?
Evet.
Evet.
Al.
Hep taze ve şuna bak abi şuna.
Peki
Şuna bakar mısın?
Ay maşallah.
Muhtarım şuna bak.
Şunlara bak ya.
Akıl almaz.
şey nerede ya? Başkan.
Bunlar ne biçim olmuş.
Mustafa abi.
Mustafa Başkan.
Efendim.
Gelir misin?
Bak burada çok güzel bir örnek var abi.
Geldi.
Gel bak senin ben şimdi nasıl seni anlatmaya çalışıyorum.
Bak şuna bak abi baksana.
Evet.
Maşallah.
İşte sürgün yani çalışmanın şeyi.
Anlatır mısın beyefendi?
Geçen sene nasıl bu fındık abi? Aynı mı?
Hep aynı. Hiç burada şey yok.
Burada biz eksik bir şey. Geçen yıl Ali ya bakın hocam şurayı görüyor musun?
Süre yok burada.
Sen
Bu normalde uç kurusu yapacaktı.
böyle olsa var ya.
Anladın?
Sen
Ve şuradaki kardeşlerime ve biz bunu anlatıyoruz. 2 saatten beri anlatıyoruz ya orada.
Yani.
Başkan bak bunlar yeni filizler. Yeni filizler de al sana fındığı var. Bak hocam şurayı görüyor musun? Bak.
Hayır.
Sen bunu bu tartmaz biliyor musun bunu?
Süper
Tartmaz.
Evet.
Kırılır o.
Kırılır.
Ağaçları, toprağı ama
Neyse kırılmasın ya.
Senin böyle
Başkan.
Nazar değdireceğiz ya.
fındık olsa sen kaç ton fındık olur biliyor musun? 4 ton fındık olur.
Abi ben 800 kilometre gaz basıp gelmişim buraya.
Maşallah. Vallahi.
Yani
Müthiş.
Hemen ikinci ayın 20'sinde devam.
Şu fındık müthiş.
ve yaşlı dal bu. Bak uç vurumu yaptı arkadaş burada.
Evet.
Biz size onu anlatmaya çalışıyoruz. Buradaki fazla enerjiyi geri toplattık. Tamam mı? Makasla kesti. Bak burada hep filizler patladı.
Evet. Şunlar hep yeni mesela. Şunlar.
Gençleştirdik. Yani yaşlı dalı yok efendi bu yaşlı diye kesmeye gerek yok. Çünkü bunun önü açık arkadaşlar.
Almadım. Şunları, şunu benim buradan almam lazım.
Önü açık bakın. Serbest.
Evet.
Mesela bunu almam lazım. Şunu almam lazım. Bak burada tepe vurumu yaptıydım. Gene gitti. Boş bırakmışım. Gidiyor işte. Ha. Şimdi olacak mı döküme diye sorusu var.
Muhtarımın bir şeyi var. Sorusu var. Değerli arkadaşlar. Soruyu şöyle sana neticelendireyim. Yağlı fındık, palas fındık, yani er fındık konumundaki fındıklar 5.
Evet.
ayın 30'una kadar doğurttururuz, içini doldururuz.
Evet. Tamam.
Ama hangi koşullarda doğurttururuz? Ne kadar döl bağlanmış fındık varsa, bu hani 12. ayda 11. ayda besleme yapın diyorum ya, videolar izlediysen.
Evet. Tamam izledim. Çok izliyorum.
O döl bağlanan fındığın biz içini doyururuz muhtarım.
Evet.
Aşksız bir şey olmaz.
Olmaz.
Geç fındık da, geç doğan fındık da 6. ayın 15'ine kadar doğan fındıkların içini doyurur. Yani çakıldak fındık gibi, yomra gibi, anladın?
O
Bu tarz fındıkların da 15'in 6.
ilk şeyde kara fındık dahil mi?
ay bilemeyeceğim. O kara fındık çok şey yani
Sorun ya. Bende de %80 kara fındık.
o dölleme için iyidir. Onun için sorun değildir o. O içini doldururuz. O organik maddeye çok ihtiyaç duyuyor.
Yanık yapıyor işte.
Kara fındık.
O çok döküyor.
Yanık yapıyor. 7. ayın sonunda genelde.
Allah.
Toplanınca bir şey gibi dökülüyor değil mi? Yanıyor.
Muhtarım, muhtarım.
He.
Biz onu sürekli anlatıyorum. Videoları iyi izle benim. Bak güzel abim.
Belli bir seviyede bir
Kara fındık çakıllı, taşlı toprağı sevmez veya asitli toprağı sevmez.
bunu ben yaşayarak gördüm, kendi
Evet.
Anladın?
Doğru.
Sizin buralarda %80 Mustafa Bey hep fotokopi yapıyorsun başkalarına, haberin olsun.
Yok ya,
He?
Yok biz yaşayarak görüyoruz abi.
gösteriyorum ya.
Değil mi? Valla sizin mutluluğunuz bana bahtiyarlık veriyor. Bilmiyorum. Ben gençleşiyorum.
Yani yaşa.
Şimdi muhtarım bana dedi ki iki tane doğaya muhtar. Sen de muhtar.
Ben şu an mevcut muhtarım, o bıraktı.
Bıraktı değil mi?
Aday olmadı.
Emekli.
Aday olmadı.
Yeni alırız değil mi?
Aday olsa alırdı. Şimdi arkadaşlar çok önemli bir konuyu muhtarım dile getirdi. Yani burada fındık ırkına göre toprak seçimi de çok önemli.
Önemli.
Yani ezbere laf konuşmayalım. İşte biz AYSA olarak verdik de bu böyle oluyor. Lüksüne katılmamıza gerek yok.
Tamam mı?
Anladım.
Yani toprağın kimyasal yapısını çözmemiz lazım. Mustafa Bey'i gördünüz değil mi? Koskoca Alaplı'nın şeyi ağası.
Ağası.
Kuyumcuda yok be.
<laughs>
Evet.
Abi şimdi bugün balık yedirmeyecek, tamam mı?
Hocam bir sorun daha var. Şu şeyle ilgili.
Şeyden kaçmaya çalışıyor. Muhtar anladın değil mi?
Bilmiyorum ki.
Şu yosunu soracağım bundan sonra hocam.
He.
O kara,
Ne soracağım?
Su yosun niye olur diyor.
şu yosun yerlerde çok bizim.
Abi burası kuzeye mi bakıyor?
Güneye.
He?
Güneye.
Neye bakıyor?
Şimdi toprağı havalandırmamız lazım abi. Tamam mı?
Süreceksin değil mi?
Evet, hafif o çapa makinalarıyla havalandırmamız lazım.
Ver malayla.
O nemli topraklarda olur. Onu baştan size söyleyeyim. Ve ben size bir şey daha söylüyordum hep. Bakın arkadaşlar, al sana toprağımızın bak kumcuklarını görebiliyor musun Mustafa Bey?
Yosun
He? Yok yok, yosun değil. Bak şuraya şöyle baktığımız zaman aynı zımpara kum şeyi gibi var.
Evet. Evet.
Şimdi ama burası Giresun yağlısı için veli nimet bir toprak. Onu söyleyeyim. Şimdi beyefendi kara yağlı veya ordu karası fındık dedi.
Kara fındık. Çok döküyor.
Çok döküyor ama içini doyuramıyor. Organik maddeye çok ihtiyacı var. Mutlaka ve mutlaka toprağın organik madde miktarını artıracağız. Sandviç besleme metodunu uygulayacağız.
Nasıl o sandviç?
Sandviç metodu şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu bizim ocağımız mı?
Evet.
Evet.
Ocaklar yaşlandı.
Evet.
Şimdi ocaktan 1, 2 karış.
Evet.
Şuraya kadar. Buraya 10 santim toprak yapacağız. Toprağı da nereden? İster dışarıdan getirin, ister mevcut iki sıra arasından bir pat patla gideceğiz.
Buradan. He.
Tekrar üzerine geleceğiz.
He.
Ama bu toprağı buraya atmadan önce üretmiş olduğunuz fındığın zurufunu hayvan gübresiyle beraber, bana para ödemiyorsunuz. Hayvan gübresiyle beraber paçal yapıyorsunuz. Toprağınızda kireç yoksa biraz da kireçle, hayvan gübresi içinde asitli gazlar var. Onu nötralize etmek için, tamam mı? Karıştırıyoruz. 6 ay fermente olarak kalacak o. Mustafa Yavuz çok güzel yaptı. Doğru mu Yavuz?
Yaptık veremedik işte.
Ya veremedin.
Öyle bir şeyimiz var.
Geçen rahatsızdı arkadaş, veremedi. O haklı olarak. Bunu koyuyoruz arkadaşlar.
Çok güzel döküm aldılar.
Buradan çıkardığımız toprağı da bunun hem içine, pardon, onu koyarken, o kompostu koyarken bir kürek buraya, bir
Hangi köydensin? Senin adın ne?
Uğur benim adım.
kürek buraya, bir kürek onun karşısına, bir kürek onun karşısına.
Hatta bir mühendis vardı ya.
Bir de orta yere veriyoruz. Yaşlanmış
Ziraat mühendisi.
He. Neydi onun adı?
dallarımız tekrar, köklerimiz tekrar oradan köklenecek.
Ahmet mi?
Bir dakika.
Saçak köklerini verecek. Fındığınız bugün kesime
O şeye
Ahmet değil galiba.
hazırsa onu yeniden yerine fındık dikeceksiniz ya, en az bir 20-30 yıl
Necat mı? Soyadı Adıtepe miydi?
ziraat mühendisi o şeye çalışıyor.
daha ömrünü uzatmış olacağız.
Ferrari.
Bunun da örneğini söyleyeyim muhtarım. Bana sordun, söylüyorum.
Arkanı çevirme kameraya. Şöyle millet muhtar görsün, emekli muhtar görsünler ya. Şöyle gel bakayım. Heh, şimdi sen sordun, ben de sana cevabını veriyorum.
Evet.
Sevdiğim için takılıyorum ha.
Rica ederim.
Evet.
Evet.
Abi çok
Şimdi benim şeyde Ereğli'de, Dedeler Köyü'nde Tuncay Oktay, Oktay Tuncay mı? Tuncay Oktay mı? Bir çiftçimiz var.
Bizden evet. Tuncay yoktu.
Heh.
Bak.
Şimdi bu arkadaşımız uyguladı arkadaşlar. 1300 kilo fındık alırken 3300 kilo fındık aldı. Buyurun. Zamanınız varsa sizden sonra oraya gidiyorum. Tamam mı?
Kara fındık o zengin.
Varsa işte
Ne yaptı o? Bunu yine kesti mi ki?
Sandviç yok yok, sandviç besleme.
kesecekti.
He.
Dalları kesecekti. Ocakları kesecekti.
Sökecekti fındığı.
Yeniden fındık dikecekti.
Biz
Dedi ki abi ben dedi 14-12 yıl bekleyemem dedi. Ne yapayım? Çözüm üret. Dedim ya sen dedim çalışmaya şey var mı sende, güç kuvvet var? Var abi dedi. Ben dedi zaten inşaatçıyım, demirciyim.
çalışırım.
He, çalışıyor değil mi?
Güzel.
Git sen biliyorsun. Git onun bahçesini gör.
Güzel.
Ondan sonra gelin konuşun arkadaşlar. Biz çiftçilere balık tutmasını öğretiyoruz.
Evet.
Muhtarım.
Yemesini ben yapıyorum zaten.
He.
<laughs>
Sen zaten balıkçılığın başka.
Yemesini yaparım.
Onu bir daha tam hocam.
Ben size bakın arkadaşlar hiç bana
Biz sadece bir tarafına döküyoruz kembireyi, yanlış yapıyoruz.
Dur bak bir şey diyor. Sor sor muhtarım.
bak hocam biz sandviç besleme diyoruz. Bu sandviç besleme kelimesi tamamen AYSA Organik'e aittir. Kaptan gelir misin şöyle yanıma ya?
Ben de geleyim.
Tam hocam tam anlayamadım o sandviçi.
Hem sen de gel bakayım niye?
Bir tane anlatır mısınız? Yani
Ben kembireyle kabuğu
Allah Allah.
Biraz hocam diyor.
Peki
karıştıracaksın, kireci
Evet.
anlayan <laughs> anlar.
karıştıracaksın. Bir kürek oraya, bir kürek oraya, bir kürek oraya, dört tarafa. Bir de ortasına
Sonra toprakla örteceğiz mi üzerini?
Burada işte şurada iki sıra.
burada aldığı toprakla örteceksin.
Yaklaşmayın. Ocağın dibine fazla yaklaşmayın.
Tamam.
Saçak kökleri kesersiniz. Buradan yani şöyle iki çapa makinesi var ya abi ya.
Orayı anladım yani.
Heh.
Burayı kaç santim?
50 santim.
Abi santim önemli değil ya. 50 santim ya 80 santim yap.
He, tamam.
Toprağın yok, o kembirenin üzerine karıştırdığımız, kabukla karıştırdığımız kembirenin üzerine toprak atacağız mı diyor bu.
İşte atacağız ya.
Tabii atacak.
Gömeceksin onları yani.
Onu gömecek.
Bakın arkadaş sandviç nasıl olur? Altta bir parça ekmek, üstte bir parça ekmek,
He.
Arasına.
arasında
Köfte.
Malzeme.
köfte. Heh.
Köfte.
Abi biz ne yapıyoruz? Biz buradan beri patlatıp buradan beri takıyoruz, etrafını dolaşıyoruz. Kembireyi tek tarafa veriyoruz.
Bakın şimdi orada şu, bakın arkadaşlar. Ya çok özür dilerim. Gel bize.
Gel. Gel başım gel.
Sendikacığım yanıma gel. Şimdi çok güzel konuya girdin. Hemen kendini kenara çek. Arkadaşlar size orada oturdum. Bakteri, bakteri, bakteri. 1 gram toprakta 90-100 milyon adet bakteri var. Sen bu zamana kadar bir avuç kimyasal, bir avuç kimyasal, iki avuç kimyasal, dört avuç kimyasal attın. Fındığımızın etrafı çölleşti. Anladın mı? Buradaki canlı bakteriyi biz öldürdük. 90-100 milyon sağlıklı bir toprakta bakteri var olması gerekirken şu anda biz 10 binlere, 5 binlere düşürdük. Bunun da ölçümünü yapmıyorlar. Allah razı olsun. Oralara beni sokmayın.
Ve organik maddesi de bitti. Ve sen herhangi bir 3 aylık, 2 aylık bitkiye bir şey veremezsen o bitkiden de bir şey alamıyorsun. Şimdi benim örnek çiftçim var Ünye'de. Öğretmen arkadaş. Burayı anlatmadan geçemeyeceğim. Yolda gelirken anlattım. Bu arkadaş dedi ki bana, ya abi dedi, benim dedi toprağımın azotu artmış, organik maddesi artmış, fosforu artmış, potasyumu artmış. Neden oldu diye sordu. Orada yetkili arkadaşa sorar. Şöyle yanıma gelir misin? Cesaret alayım senden ya.
Sen bizim yanıma gelsin ya.
He?
Ya usta var burada.
Abi adam baksana.
Ben usta değilim abi ya.
Şimdi onunkini gör bak şimdi bizim.
Sinek kaydı tıraş oluyor her gün. Bu vatandaşı ben 4-5 yıldan beri görüyorum. <laughs> Sinek kaydı tıraş.
Hep bakımlıdır o.
Bakımlı yani maşallah.
Abi nazar edeceğim bize ya.
Şimdi değerli arkadaşlar, ezan okunurken kestik. Ünye'deki emekli öğretmen arkadaşımın bana vermiş olduğu bir önemli konu vardı. Onu açıklamadan gidemeyeceğim. Ezan bittikten sonra onu size daha teferruatlıca anlatma ihtiyacını gördüm. Ses tellerim de bozuldu, kusura kalmayın. Şimdi arkadaşımız 3 yıl önce, 4 yıl önce başlamadan önce bir analiz raporu çıkartmış. 3 yıl çalıştıktan sonra bu geçtiğimiz dönem tekrar analiz raporu aldı. Telefonu da verebilirim. Köksal Kılıçarslan. İsmini de vereyim. Bana dedi ki ya dedi Adem abi dedi, bu dedi benim dedi topraktaki değerler dedi birer puan artmış. Organik maddesi artmış, efendim potasyumu artmış, fosforu artmış, azotu artmış. Hatta orada ilçe tarıma gidiyor. Diyor ki ya diyor ben diyor hiç kimyasal gübre kullanmıyorum ama benim diyor azot artmış diyor. Neden diyor artmış? Tabi orada güzel bir insan, görevli arkadaş diyor ki ne kullandın? Ben diyor organik kullandım diyor. Heh, ondan diyor artmıştır diyor. Bakın şimdi çok önemli bir nokta bu. Peki bizim ürün içerisinde öyle dominant bir azot yok. Ama niye arttı? Şimdi arkadaşlar bizim ürünlerin içinde 4-5 değerinde karbon var. Bir karbon 17 azot bağlıyor. Bir karbon 17 azot. Peki 4 karbon varsayalım. 5'e gitmeyelim. 4 dominant var.
60-70 karbon yok.
Evet. Şimdi eğitimci arkadaşlar hele hele matematikten de iyi anlayan mali müşavir varsa yanımda zınk.
Yani hemen hemen 55-60 karbon yapar.
Şimdi 17 azotu bağladık mı?
4 ile çarp. Ne kadar?
60, 65 yapar. 68 gibi.
68.
Evet.
68 azotu bağladı. Bitkinin azota ihtiyacı var mı arkadaşlar? Var. Peki nereden sağladık bu azotu?
Üründen vermiş olduk yani.
Bir de şimdi yaprağımıza besleme yapıyorsunuz ya. O öpücükle olmuyor bu işte. Oradaki şimdi bu yaprağın üzerine biz spreyleme yaptığımız zaman kıymetli başkanım, havadaki azotu burada biz doğal azotu %78 azot var.
Başkanım. Kapı.
Bize yıllarca dediler ki ya dediler biz de azot şeyle oksijenle yaşıyoruz. La kardeşim biz öyle yüksek oksijen almış olsaydık biz yanmıştık şimdi ya.
Patlarız ya.
He?
Patlarız o zaman.
Mesela demir çubuklar ne oluyor? Sizin bölgeden konuşalım. Ereğli demir fabrikasından çıkan çubukların üzerine araziye bırak. Bir haftada pas oldu değil mi?
Oksitlenme yapar.
Oksitlenme yapıyor. Biz hep oksitlenmiştik. Şunu ben bu çalışmalardan sonra anlatma ihtiyacını duymaktayım. Bunu akademisyenler araştırsın. Eğer biz azotu kullanmamış olsaydık arkadaşlar, ama nitrit değil, nitrat değil arkadaşlar. Nitrit, nitrat formatına bitki kendisi dönüştürüyor. Biz de kendi boyutumuza dönüştürüyoruz. Azotun görevi bitkinin vejetatif ve generatif yapısını, yani yaprak ve gövde odunsu kısmını besliyor. Sakın bitkinin içini dolduran o diye beklemeyin. Sen zaten bitkiyi doğal kendi haline bırakmış olsan bitki bu Nisan ayında, bak ayın 15'ine kadar Nisan'dır güneş takvimine göre. Bunu evet Mayıs'ın 15'ine 14'üne kadar 13'üne kadar Nisan ayındayız.
Mayıs'ın 15'ine kadar.
Şu anda Nisan. Şu anda Mustafa abi bahçe sahibi olarak ve Alaplı'nın ağası olarak soruyorum sana.
Yok ya.
Yok, kaçamazsın. Balık kaçamağını yapamazsın bugün.
Yok balık yok. Paydos.
Ha, paydos ettiler değil mi?
Eylül'e kadar
Evet, tamam abi, özür dilerim. Ama köfte vardı.
bilmiyorum, bakacağız.
Arkadaşlar Nisan'ın 14'ünden Mayıs ayının 14'üne kadar güneş takvimine göre Nisan ayıdır.
Bilgiye bağlı.
Araştırın. Yapın. Biz hem hani koca karı hesabı var ya, işte onu koca karı hesabı olarak bize karşımıza çıkardılar. Koca karı hesabı değil, ana baba takvimidir bu. Biz ay takvimi ve güneş takvimini ikisini beraber kullanmak zorundayız.
Evet.
Ve arkadaşlar şu anda azot yağıyor. Biz buradayız ya, bak çiğ düşüyor. Hava kapalı. Doğru mu? İnce ince yağıyor.
Evet, azot yani.
Şu anda azot yağıyor. Bitki bu küçük zerreleri o kadar güzel emisyon yapıyor ki hele hele biraz da AYSA organik olsa değme keyfine. Neden? Orada protein var, amino asitler var, enzimler var, bakteriler var, mineraller var.
Ve o minerallerle beraber, bu fotosentezle beraber köke emir veriyor. Diyor ki bana asalak asalak durmayın orada köke diyor yaprak. Bana diyor şu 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 besin kaynaklarını gönderin diyor. Neyle gönderecek? Potasyum olması lazım. Ürünümüzün içinde var mı? Var. Taşıyıcıdır, yüktür. Şimdi bana diyorlar ki ya azot, hatta bir yerde bir toplantı yaptık. Orada bir danışman arkadaş da vardı. Bana çıkartmış listeyi verdi. Bundan 5 yıl önce. Dedi ki hocam ben dedi işte bunları bunları verdim. Hep azot, fosfor. Dedim ya niye sen bunları şu anda yaptın hocam dedim. Çektim kenara. İsmi yanlış olur. Söylememize gerek yok. Neden dedim verdin? Yani 5. ayda 6. ayda azot vermene gerek yok ki. Havada zaten var azot. İyi bir, akıllı bir ürün verdiğin zaman kendi kendi kendine kullandırtacaksın. Kaç yıldan beri azot kullanmıyorsun Mustafa Bey?
Hiç 6-7 yıldır, 5-6 yıldan fazla hiçbir şey vermiyorum.
Dibinden. Dibinden değil mi?
Hiçbir şey vermiyorum ben.
Dibinden gübre vermiyor mu?
Dinleyin arkadaşlar.
Hiç gübre vermiyorum. 6 yıldır, 5 yıldır, 6 yıldır hiçbir şey vermiyorum.
Gelirken arabada ben. Ama buna yani bitkiyi tatmin edecek
Ben.
iyi bir üreticinin ürününü kullanmanız lazım. Beni bir tarafa atın. Kendimi ben anlatmama gerek yok. Anlayan anladı zaten.
Yok, zaten anlatmana gerek yok. Yani biz yaşadıklarımıza göre Mustafa Bey'in bahçesine geleceğiz. Yarın Cengiz Bey'in bahçesine gideceğiz. Orada göreceğiz bunu.
Evet.
Heh.
Sen şimdi yıllardır şu var, yanlış anlama dedim. Yani yıllardır herkes geliyor. Ben şunu kullanıyorum.
İcabında pazarlama şeyi de.
Sen yani hani bakacağız yani bunu şimdi yani gördükçe gördükçe yaşadıkça
Pazarlama şeyi bu da yani.
Test ederek, yaşayarak, yaşayarak göreceğiz.
yaşadıkça zaten seni anlatmaya gerek kalmayacak. Biz sana geleceğiz. Sen şimdi geliyorsun ama biz belki geleceğiz Samsun'a yani. Başka ne yapacağız diye yani.
Yok ben gelirim. Sen yemek yemeye beklerim. Çay içmeye beklerim.
O ayrı. O yemek her zaman ya.
Her zaman kapımız açık. Şunu demek istiyorum arkadaşlar. Yani doğru zamanda doğru ürünleri doğru toprağa kullandığımız zaman, doğru bitkiye kullandığımız zaman aliyül ala. İşte Mustafa Bey'in şu anda bahçesinde bulunduğumuz gibi. Orada Köksal Bey'in bize güzel bir örnek vermesi. Kendisine selam olsun. Sağ olsun. Yani şunu söyleyeyim başkan. Bizler var ya, bizler çok farklı bir çalışma yapıyoruz. Mustafa abim gönüllü. Cengiz Bey gönüllü. Efendim şimdi bu da gönüllü aday olmuş şimdi.
Ben de gönüllü olacağım.
Muhtarım da gönüllü şimdi. Hepimiz gönüllüyüz.
Evet.
Bana araziden gönderdikleri sonuçlar var ya, beni daha fazla teşvik ediyor. Onun için çok mutlu oluyorum.
Evet.
Ben şimdi Mustafa abiye gelmişim 800 kilometreden bahçesine.
Ya.
Bu güzelliği gördüğüm zaman ya dal zaten yaşlanmış arkadaş. Bak şu anda dal, bakın ahenge bakın.
Birden. Bu dal birden fındık.
Bakın şimdi bu dal besleyemez bu Mustafa Bey. Daldaki ahenge bak şimdi.
Birden fındık o.
Evet, her gözeneğin dibi bu böyle. Evet arkadaşlar, daha konu çok.
Maşallah.
Hep öyle.
Ben size şunu söylüyorum. Yaşayacağız, uygulayacağız, göreceğiz.
Burada döküm var mı hocam?
Döker mi hocam bu saatten sonra? Fındık dökme yapar mı?
Muhtar.
Bunda fındık var mı diyor bak.
Burada fındık var mı sence mesela?
He bak bizim dallar genelde böyle.
Nasıl anlıyorsun?
Şimdi hocam bu büyüme evresinde ben şimdi yine konuyu tekrar başa getirdin.
Yok yok. Tahmini fındık var mı? Yok.
Hocam şurada olma ihtimali var.
Şu ne?
He?
Şu.
Yok ona geç. Orada geç. Bak şu var ya şu.
He.
Bu şimdi bakın arkadaşlar bir şey daha diyeceğim. Bu şimdi büyüme evresinde bu filizimiz.
Burada da var hocam fındık, değil mi?
Akraba. Evet.
Orada da.
Orada olabilir. Şimdi orada varsayım yapmayacağım. Bu şu anda genç bir filiz. Büyüme evresinde Mustafa Bey.
Daha çok küçük o. Evet.
Burada bir şey daha söyleyeceğim. Bakın arkadaşlar burada 4 santimden fazla. Burada fındık olmaz. Anladın?
Hmm.
Bak 4 santimden bizim fındık verecek olan filizde bunlar şu anda büyüme evresine devam ediyor bu.
Ana daldan 4 santim uzattım hocam.
Ama
Yoksa iki yaprak arası.
yok hocam filizler.
Ha, filizlere.
Bu filizler obur sürgün büyüme filizleri.
Tamam, tamam. Ha, tamam. Hayır.
Mesela 4 santimden fazla bunlar.
Tamam.
Bunlar da fındık olasılığı bu yıl yok. Ama gelecek yıl bu tam böyle ergin bir dal konumuna gelecek. Şu aşağıdaki yorgunluğu artıracak filizleri onları kesiyorsun Mustafa Bey.
Keseceğiz onları. Evet.
Bunlar büyüme evresinde arkadaşlar. Bu fındık vermez. Ama burada bakın mesela şu yaşlı bir dal değil mi? Yaşlı dal. Hatta bu yağlı fındık.
Hasta o.
Hastalıklı bir dal. Canlanmış abi bayağı. Bunda mesela yok. Bu yağlı fındık mı?
Var, burada var fındık var.
Eski var. Fındık var da.
Bu ocaklar körleyen Adem Bey.
He. He.
Onları birkaç tane özellikle bıraktım ne olacak diye takip ediyorum.
Adem Bey var burada fındık bak.
He bak şimdi burada
Kaç tane fındık var burada bak.
Şu var, burada var.
bak bir şey daha söyleyeceğim arkadaşlar. Gelin. Şimdi dal hastalanmış. Mustafa Bey. Evet Mustafa abi hatanı buldum. Bakın arkadaşlar.
Evet.
Motorlu testerenin size getirmiş olduğu şu anda rahatsızlık. Mustafa Bey.
Niye şu motorla kesilmemiş?
Yok motorla kesilmiş.
Allah Allah.
Bak motorlu testerenin getirmiş olduğu.
Ne yapacağız? Motorla kesmeyeceğiz mi o zaman?
Size az önce orada bir şey anlattım.
Bu yoktu.
Onlar yoktu, yoktu.
İsa
Yok mu?
Yok muydu?
Bey yoktu. Başkanım yok.
Hocam zeytin, ayçiçek yağı veya kanola yağı gibi yemeklerde kullandığımız yağlardan koyarsanız biz organik diyoruz.
Zincirli ya başkanım.
Ama
Zincir ya,
Zincirliye koyuyoruz ya.
He.
zincir ya.
zincire.
Allah Allah.
Evet.
Yapışıyor ya.
Şimdi bu motorlu testereler darbeyle bunu kestiği için buradaki hücreleri öldürüyor.
Yaptım ben bir kere, yapışıyor.
Bakın arkadaşlar.
O yandan çalışır mı? Olur mu öyle?
Bak şimdi hocam şurayı ben bitireyim ondan sonra geleceğim. Burada yüksek darbeyle burayı darbeyle öldürüyor.
Öldürüyor.
Hücreleri öldürüyor. Bu hücreler kolay kolay canlanmıyor ve aynı zamanda ısı üretiyor bu motorlu testerenin zinciri.
Evet, yakıyor.
Anladın? Burada yaktık mı? Bundan daha bir şey olmaz. Bir de olur. Yine olur. Bir de biz bunu zamansız kesiyoruz. Mustafa abi bizimle tanışmadan önce bu çalışmayı yaptığı için, değil mi Mustafa Bey?
Evet, eski onlar.
Ay canım benim, seni Allah'ını seveyim.
Yeni yok.
Sen var ya bak bütün rapor elinde mevcut.
Ne zaman kesmemiz lazım bunu?
Şimdi arkadaşım karanlık ayda kesmeyin dal keserken.
Karanlık ay dedim önce.
İşte
Aya bakacağım.
Ha, evet.
aya bakıyoruz ya, görünmeyen dönem yok mu?
Şimdi onu Adem Bey bize iletecek.
Tamam.
Ayın bak şimdi o hicri takvimde 27'si ile 3'ü arası.
Senin cebine gelecek o.
Hicri takvimin kriterine bakın, orası karanlıktır. Hatta biri 27'sinde gözükür, 3'ü de gözükür de onlar da içine alın. 6 gün, 3 gün bir taraftan, 3 gün bir. Genelde 29 gün çeker. Tamam mı? Hicri takvim. Tamam dostum. Zor iş değil. Bakın bir alıştığınız zaman var ya, hava çok güzel bugün. Ama senin de çalışmaya ihtiyacın var. Git başka iş yap. Dal kesme. Anladın? Bunlar önemli. Ha bize eskiden bunlar koca, koca karı hesapları derlerdi.
Ama gerçek.
Bizi ötelediler. Ama gerçek hayat. Hayat gerçek.
Annem der şimdi dal kesilmez der mesela.
Anlaştık. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bizi dinlediniz.
Bu şeyleri keserken mesela bu pizleri keserken şey var mı?
Pic deme ya. Filizleri de.
Biz öyle diyoruz.
Ha.
Filizler ha.
<laughs> Ya filizleri de
Bize filiz derler, piç derler, ne dersen de ya.
Gümelle piş diyor. Biz de
he
Yani
Gümeli'ye yakın olduğumuz için <laughs> piş diyoruz ya.
muhtarım onlar da ay karanlığı kesmeyin ama diğer dönemlerde kesebilirsiniz.
şu anda ayıklanır mesela fındığın dibi.
Tamam.
O dediğiniz o
Ya
Evet tanırız şu anda.
filizleri.
ayıklanır. Her zaman ayıklarsın ama hicri takvime göre. Tamam mı? O son
Bak,
Kesmesini diyor.
29 gün
geçen hafta.
27 ile 3 arası.
27 ile 3 arası.
3 arası. Hicri takvim. Evet. Bu yine dalı eline aldı başkan.
Ayın son 3 günü de işte
Hı?